Demokrasi getireceğim diyerek insanlar kan ve gözyaşı üzerinden siyaset üretiyor.
Hatay Halk Evi'nin düzenlediği Barış ve Kardeşlik için Büyük Halk Buluşması Karaçay Beldesi'nde düzenlendi. Gazeteci yazar Ali Yolcu'nun moderatörlüğünü yaptığı buluşmada savaş değil barış istiyoruz diye haykırıldı.
bin dokuz yüz seksen darbesi bizi bugünlere getirmiştir. O bulut bu yağmurlara sebebiyet vermiştir.
Barış'a susamış yüzlerce kişinin bir araya geldiği Karaçay Yavuzlar Düğün Salonu'nda gerçekleşen ve yaklaşık üç saat süren panelde katılımcıların tamamı Reyhanlı saldırısıyla birlikte bir kesimin Hatay ilinde mezhep çatışmasını körüklemeye çalıştığına dikkati çekti ve Hataylılar olarak buna izin verilmeyeceğini dile getirdi.
Ülkemi kana boğmak, Hatay'ı birbirine düşürmek için vahşice katliam yapan katillere, El Nusra El Kaide'ye bizim toprağımız, yüreğimiz, evimiz kapalıdır. Ülkemizi terk etmelidirler.
Sünnilerin oylarını kaybetmemek için Reyhanlı'yı Nusayriler yaptı diyor. Ama diyor bütün Nusayriler kardeşimizdir. Orada bombayı patlatanlarla diğerleri birbirinden ayırıyoruz diyor. Bu, bu kadar da iyilik yapıyor. Bu halkları birbirine düşmanlaştırmanın çok ince yöntemidir.
Savaşa meydan okuyanların buluştuğu etkinliğin panelistleri arasında yer alan Aknehir Belediye Başkanı Mehmet Mübarek, Tomruksuyu Belediye Başkanı İbrahim Dinler ve Yaylıca Belediye Başkanı Nadir Aslan yaptıkları konuşmalarda savaşın dini, dili, ırkı, mezhebi hiçbir ayrımı olmadığının altını çizdi. Savaş değil, kardeşlik ve barış istediklerini yineledi ve yüzyıllardır birlikte yaşadık ve yaşamaya da devam edeceğiz mesajını verdi.
Son yirmi yıla dönüp baktığımızda bir gerekçelendirme politikası güdülüyor. Sözüm ona e, demokrasi getireceğim diyerek insanlar kan ve gözyaşı üzerinden siyaset üretiyor. Bunların tek bir tanımı vardır. Bunlar sadece ve sadece emperyalist ve faşist müdahalelerdir. Bunlara bizim göz yummamızı kimse beklemesin. Hiçbir şekilde orada yaşayan, acıları yaşayan insanlara sırtımızı dönmemiz, dönmesini beklemesin.
Biz savaş değil, sadece kardeşlik, barış istiyoruz. Bununla ilgili tüm arkadaşlarımıza duyarlı olması için rica ediyoruz.
Maalesef Sayın Başbakan Hatay'ın hoşgörü kentini savaş kentine çevirdi. Ama kendisi buna çeviriyorsa biz buna izin vermeyelim.
Özellikle Reyhanlı saldırısının ardından kente yaratılmaya çalışılan Alevi-Sünni çatışmasına gelmeyeceklerini dile getiren Karaçay Köyü Muhtarı Nedim Yılmaz ve Uzunbağ Beldesi Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Refik Çiçek ile Hataylı iş adamı Ayhan Kara da Hatay'da yaşayan insanların hangi mezhebe, hangi görüşe sahip olursa olsun aralarındaki kardeşlik bağlarının sürmesi için mücadeleyi sürdüreceğini söyledi.
Bizi ortak Temennimiz savaşın bir an evvel sona ermesi, çevremizdeki çevremizde barış, huzur ve kardeşliğin devam et, etmesidir.
Dili, dini, ırkı ne olursa olsun yüzyıllardır barış içinde yaşadık. Barış içinde yaşamaya devam edeceğiz. Bunu bozmaya kimsenin gücü yetmeyecek.
Bırakın Reyhanlı'da patlayan o iki tane bomba, Hiroşima'ya atılan, Nagasaki'ye atılan o, o atom bombalarından da atsalar buradaki kardeşliği bozamayacaklar hiçbir zaman.